Asr-ı Saadet'ten bir tablo var. Hangi cihatta bilemiyorum. Sahabeler bir yere giderlerken içlerinden bir tanesi mola verildiği vakit hemen namaz kılmaya duruyor. Hazırlanıp tekrar gidecekleri vakit bir parça istirahat için mühlet tanınsa açıyor, hemen Kur'an okumaya başlıyor. Tabi diğer sahabeler de imreniyorlar. Yani hiç vaktini boşa geçirmiyor. Ne zaman bir mola olmuş olsa, ara verilmiş olsa ya açıyor hemen Kur'an okuyor veya hemen namaza duruyor. Bunu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hayranlıkla ifade ettikleri vakit buyuruyor ki, peki onun atını kim bakıyor? Onun otunu, yemini kim veriyor? Üzerindeki yükü aşağıya alıp tekrardan gidileceği zaman üstüne kim koyuyor? Ya Resulallah, o fırsat bulamıyor. O devamlı Kur'an okuyor. Fırsat oldu mu da hemen namaza duruyor. Dolayısıyla biz yapıyoruz. Onun bu yapamadığı maddi işleri de biz yapıyoruz. Buyuruyor ki siz ondan daha hayırlısınız. Hayırlı olan insanlara faydası olandır. Eğer sadece kendi şahsını düşünüp, kendi kemalatını, kendi ihtiyaçlarını, kendi bir takım e, gelişimini düşünerek kenara çekilip de ümmete, ailesine, topluma, içinde bulunduğu kurumsal yapıya katkı sağlamayanlar, yani fikri infiradi ve tasavvuru şahsi noktasında hareket edenler, başkasına bir faydası dokunmayanlar, hayırlılar sınıfına bu hadisin de işaret ettiği gibi çok girmediği gözüküyor. Dolayısıyla sevgili üstadımız gerçekten hayatıyla bizlere çok güzel örnek olmuş. Eğer ben bir ara esaretteyken düşünmüştüm. Dedim ki döndüğüm zaman memleketime inzivaya çekileyim de son kalan hayatımda artık bir sürü o yaşa gelinceye kadar mücadelelere katılmış. En son işte esaret hayatı var, sıkıntılı ortamlar. Kendimi Allah'a vereyim. E daha sonra e, bakıyor tabii bir sürü değişiklikler var malum. Türkiye'de çok değişiklikler var. E, bir köşeye çekilse, kendi nefsiyle meşgul olmuş olsa, evrat ve ezkarına baksa e, sadece kendi şahsını düşünmüş olacak. Ama onları bir tarafa bırakıp yazmış olduğu eserleriyle, hayatıyla, talebesiyle e, o müsbet hareket içerisinde böyle muazzam bir külliyatın ortaya çıkmasına ve bundan istifade eden binler değil, milyonların başkalarının imanına katkı sağlamak noktasındaki mücadelesine e, üstadımız fırsat vermiş oluyor.